Birilerinin hayatından gittikten sonra belli olur. O yüzden bence ona o alanı ver. Bir de
Abi.
Yavrum ne yapıyorsun?
gelin bence siz de oturun, hep beraber konuşuyoruz. <laughs> Buyurun buyurun gelin.
Yok oturmayayım ben, gideceğiz.
Ah.
Beş dakika dedi, yukarıya çıktı.
Tamam, beş dakika.
Yarım saattir aşağıdayım ben.
Tuğba valla her geleni masaya oturtuyor. Kimi yanına yollasak terapi yapıyor kız, bravo, tebrikler.
Gelsene şöyle.
Tamam abi geliyorum zaten.
Bekliyorum aşağıda. Neredesin kızım?
Evet, masadan uzaklaşın biraz iki kardeş. Aranızda hafif itişin kakışın şöyle bir. Biraz gerilsin ortam.
Şey mi diyorsun? Bir gelsene, gelsene. Gel buraya.
Ne oldu? Ha, tamam ya, onlar kendi dalgasına baksın ya.
Evet, bütün dikkati sizde. Aman çaktırmayın sakın.
Yapmayacaksın.
Büyük bir dikkatle sizi izliyor çocuklar.
Ne yapayım abi? Ne yapabilirim? Ya aşık oldum. Rezil oluyorum zaten.
Aşık oldum diyorsun. E, köpek gibi şey yapıyorsun dışarıda.
Köpek gibi derken.
Sonra beni de köpek ediyorsun dışarıda bekliyorsun.
Yok abisi ya. Abisi. Yok lan ne olacak? Gel buraya, saçmalama.
Ya canım benim gene dayanamadı. Yine müdahale edecek.
Gebereceğim lan.
Aa, dert oldu içine Tuğba'nın.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Bu kadar şey yapmanın.
Tam tuvalet şu taraf.
Ama yani aşağıda bekliyorum bu kadar.
Mithat sen de oturduğun yerden laf at onlara. Bak hiç umurunda değil, orada oturuyor ya.
Tamam.
Abi sakin ya.
Bak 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 bak.
Gelsenize şöyle ya. Oturalım beraber. Ben bir şey yapmadım.
E daha ne yapacaksın? Ee, karışma kardeşim sen işe de Bahadır.
Arkadaşım bir karışma.
Daha ne yapacaksın de.
Daha ne yapacaksın?
Nerede yaşıyoruz? Ar- şeyde miyiz yani? Hadi lafa gelince kadın hakları bilmem ne.
Hanımefendi ben sevgililerine falan karıştığımdan falan değil.
Ya ne sevgilisi ya? Bir tamam bir durun. Gel otur bakayım sen.
Ben bu kızı böyle görmekten bıktım. Anlatabiliyor muyum yüzünü?
Gel bakayım sen de otur.
Evet, saf de saf. Bu kız çok saf. Hep bu yüzden oluyor bunlar.
Bu saf saf.
Ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Saf. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Niye böyle bir şey söylüyorsun abi?
Ne yapacaksın?
Gidiyorum ben. Tamam gidiyorum.
Bir gel bir gel bir gel. Ne yapacaksın? Oturacak mısın tekrardan orada?
Bahadır git artık. Mithat'a bulaş biraz. Bu kız senin yüzünden bu halde de.
Bu kız senin yüzünden bu hale gelmiyor mu? Ben hiçbir şey yapmadım diyorsun ya.
Ha evet.
Ha?
Evet.
Senin yüzünden bu hale gelmiyor mu bu kız?
Gelmiyor.
E ben niye dinliyorum o zaman?
Eyvah, biraz sesimizi yükselttik yan masalar.
Arka